Dora. İpek Dora.
Efendim.
Bu ne hal?
Düğüne gidiyorum.
Düğüne mi gidiyorsun?
He.
Ama şey, sanki düğün senin düğünün gibi giymişsin. Gelin sen misin?
Evet, ne olmuş?
Yok canım, sen daha gelmek için çok küçüksün.
Yok, kocam var bir kere. Ahmet Ahmet.
<laughs> Saçmalama. Ahmet senden küçük.
Bana ne, bize evde bile düğün yapıyoruz. Biz artık birinci sınıf öğrencileriyiz.
İyi bak, kendi ağzınla söylüyor.
Fatih anaokulu öğretmeni. Fatih anaokulu çocuklarıyız ya. Bu birinci sınıf yavaş yavaş genç ilerliyorsan. Ya anne ne kesti?
Öksürük tuttum. İpekciğim ama sen evlenmek için daha çok küçüksün. Daha ilkokul bire gidiyorsun.
Şaka. Tabii ki de düğüne gidiyoruz. Ama kimin düğünü bilmiyorum. Ama aklımızdan çöğüyor.
Kimin düğünü?
Akrababı.
Akraba de bakayım.
Akrababı.
Akraba.
Akrababı.
Bu ne?
Bu.
Akrabamız.
Akrababı. Akrabasız.
Akrabamız. <laughs> Akraba.
Akraba. Akrabasız.
Ha. Yani aynı köy, memleket değil. Aynı köylü, aynı memleketli.
Annem bile aynı. Ben o zaman biraz da anne.
Akraba de bakayım.
Akraba.
Ha, akrabamız.
Akraba. Akraba. Bak, akraba.
Ama sen böyle ne giydin? Bir bakabiliriz. Kombinini inceleyebiliriz miyim?
Tamam tamam incelim. Etrafımdan dönebilirsin. Ben kim olayım be?
Anneciğim, bir şey söyleyeyim mi? O çanta biraz sana büyük olmuş.
Ya içimde cüzdan var. Çalacaklar mı herhalde?
Ama şey, kendi çantalarından bir tane alsam.
Bak kromi nerede peki? Bir dakika.
Dolap.
Arkadaşlar.
Bence onu al. Daha sana uygun o.
Ben de bunu alacağım. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Şey, e, ayakkabılarını beyaz mı giysen acaba İpek Dora?
Ben... Ay bak senin dediğini yaptım. Biraz da kendimin dediğini.
Kendini dediğimi yapacağım.
Arkadaşlar parayı göstereyim. İçinde bu kadar var. Onlar ki bu para bilir.
Ne yaptın o paraları?
Düğünde oyuncak alacağım. Ya da takipçilerimden birisini görürsen onlara para, para vereceğim.
Düğünde oyuncak alacak.
Yani takipçilerim.
Takipçilerine para vereceğim.
Evet.
Çok mu paran var senin?
Dört, anne beş kişi verebilir.
Hmm.
Başka veremem. Şu an.
Bakayım bir dakika, dur bakayım. Peki o pomponlu toka pek olmamış gibi sanki İpek Dora.
Ay, ne takayım?
O ne için normal toka taksak daha iyi olmaz mı? <laughs> Bence normal bir toka takalım. Daha şık.
Nasıl?
Yani elbisen beyaz, ayakkabın siyah, tacın pembe.
Bu mu olsun yoksa arkadaşlar bir dakika. İngilizce bu mu olsun? Yoksa böyle şirin pembe mi?
Yani siyah sanki daha mantıklı geldi ayakkabınla. E senin beyaz ayakkabın da var annem. Niye beyazı giymiyorsun?
Ben kararımı verdim. Bunu takıyorum. Çünkü hepiniz yalnız.
E tacın üstüne taç mı takacaksın İpek Dora?
<laughs> Gözlüğün içine gözlük gözlük gözlük. Arkadaşlar ellerime gidip geleceğim.
Bakayım.
Uy, ben yolda çekemem. Benim olmuyor.
Sanki bu daha güzel oldu gibi. En azından kemeri. Elin nerede? <laughs> Burnumu kaşındı.
Buraya kaşındı. Arkadaşlar elinizi buraya akıtır mısınız?
Bu ne?
Böyle elinizi akıtıyorsunuz. Çocuklar buna basıyor. Büyük de küçük de bebekler de yetişmezse bunları kaldırıyor, onlar basıyor. Erkekler de no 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 no. Çünkü ben burada gelin yani içeri gelin.
Hı.
Bekleyin burada. Ben yapmadım sizler.
Ojenin kapağını sen kapatmamışsın.
Şunu alacağım.
Bir de ojeyi ne yaptın İpek Dora? Bu ne? Anneciğim bu ne? Sarımsak dövecinin burada ne işi var?
<laughs> Herhalde telefonu koyayım. Arkadaşlar, arkadaşlar.
İpek bir dakika. Ojeyi ne yaptın anneciğim? O kadar boyan varken, kalemin varken bunu buraya... Şunu anne ağzını kapatır mısın da küçük ojen?
Arkadaşlar şimdi ben nereden görüyorum size bastığınızı biliyor musunuz? Yeni göstereyim.
Hı.
Burada bu var değil mi? No way, siz biliyorum bastığını.
Hı.
Bak. Burada yeşil ton çıkıyor.
Hı.
Mesela ay, bu kızların kızlar yeşil çıkıyor, erkekler no çıkıyor.
Hı. Orada mı anlıyorsun?
Evet ve şöyle anlıyorum.
Peki bir şey sorabilir miyim? Bir şey daha geldi aklıma.
Efendim.
Bu yılbaşı ağacı niye burada duruyor?
E, yılbaşı geldi artık.
Kızım daha yılbaşında var. Ve onun artık şey, süsleri dağılmış İpek Dora. Hayır yapma öyle kapıya. İpekciğim.
Çöp kovasına atmışım kalemi. Arkadaşlar. Değil mi zaman geçti galiba. Bakın buraya diş temizleme ver. Ben burada ne yapıyorum biliyor musun?
İpek Dora ne yapıyorsun? Niye harcıyorsun onu anneciğim? Diş ipi o.
Bir şey söyleyeyim mi? Odanı yine dağıtmışsın. Arkadaşlar İpek Dora'nın odasını ben topluyorum. İpek dağıtıyor. Tak bakayım şunu nasıl olacak?
Hı.
Gözlüğünü.
Bakayım. Arkadaşlar eskiden böyleydi. Dedem oturunca <laughs> böyle oldu.
Deden oturunca mı? Deden nereye oturdu deden?
Gözlerimin üstü <laughs> böyle oluyor.
<laughs> Hayır ya, deden oturmadı onun üstüne.
Bu oturdu.
Kimse oturmadı.
Böyle ama.
Nasıl öyle İpek Dora?
Böyle. Böyle.
Düz takar mısın onu? Kimse üstüne oturmadı onun.
Tamam, daha iyi.
Bir tane daha pembe gözlüğün var sanırım.
Var.
O, o mu kırıldı?
Arkamdan bakın size. Merhaba.
<laughs>
Aynadan kendisini görüyor musunuz? Bir de şöyle yapayım.
Evet.
Böyle halim var. Bir de böyle.
Hmm. Şöyle dur bakayım, gözlük halini fotoğraf çekeyim. Bakayım. Ay çok artist oldu. Dur bakayım. Aynanın da bir tozunu alsaydın keşke. <laughs> Aa, atma öyle.
Bak.
Onu kaldırıp yerine koyar mısın İpek Dora?
Evet. Benim. Arkadaşlar siz de bunun için.
Ben de hiç açma.
Ay annemiz neresi, ben utanmıyorum.
Rezil olursun.
Annem, annem düzenlemiş.
Dağınık, çok dağınık.
Ben bakıyorum. İlk arkadaşlar ilk ben bakacağım.
Ben dolapları düzenlemedim.
Gider misiniz?
Hayır, ben düzenlemedim odanı.
Tamam ben bir. İlk buradan başlayalım buradan. Hop. Birinci yerimiz böyle düzenli formam da var burada. İkincisi tane tamam olsun. Böyle elbisem yavrum. Şimdi tamamını açıyoruz.
Aa!
Şimdi yapalım.
Bence orayı hiç açma.
Merhabalar.
<laughs> Kapat bence, kapat, çok dağınık.
Burada bunlar var. Anne göster.
Ben de oraları hiç açmasam mı acaba? Neler var?
Ay hayır açmadım. Burada,
Aa, kapat kapat. Tıkmış hepsini. Neyi nerede bulamazsın?
burada özel belgelerim var.
Hayır.
Göstereyim. <laughs> Neyse bir tane. Kiraz atlet.
İç çamaşırı var orada.
Bakalım neler var.
Neyse. O kısmı kestim. Özel şeyler gözükmez.
Ah, neyse.
Neyse. Şu odanı topla bakayım. Hadi gideceğiz. Birazdan dayım bizi almaya gelir.
Bir. Açtım mı anne?
Açtım.
Şimdi iki saniyede bu odamı toplayacağım. Dokuz. Dokuz. Her yer en çok yatağa düştü toplantı. Arkadaşlar.
Ben adımı topladım. Ama bunlar bu benim uyku arkadaşım olduğu için bunu çekmedim. Çant takacağım için çekmedim. Kusura bakmayın, yoksa çekecek. Bu benim uyku arkadaşım Fatma Gül. Ona merhaba der misin?
Fatma Gül halim ne yaptı? İyi de Fatma Gül üstünü değiştirmişsin.
Bak. Beğenmemiş. Arkadaşlar merhaba yap. Merhaba. Arkadaşlar.
O suratı ne Fatma Gül'ün?
<laughs> Makyaj yapmış geçen sene
Arkadaşlar İpek Dora bebek konuşamadım ya.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Bu bebeği çok istedi. Aldırdı bana. Bir sürü de para verdim ama bebeğin son haline bak.
<laughs> Arkadaşlar.
Doğru düzgün oynamıyor bile. Bebek ruh gibi geziyor evin içinde.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kanala abone olmayı, bu da sekiz altı <laughs> beş yaşında kanala abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.